Şu an LSPD günlükleri ikinci bölümündeyiz. Bizi atmaya çalışıyorlar. Evet, herkes neredeyse. Bizi atacaklar. Ne oğlum? Ne oluyor? Dur bakalım neler olacak. Acaba atılacağız mı? Kalacağız mı? Evet. Neden asılıyoruz? Abi atacaklar bizi bizden yani. Oğlum adamın apoletini aldılar. Bir de bu 2'de apolet olur mu lan? Rozet olur ama apolet olmaz herhalde. Yapabilirim. Bu haksızlık dostum. Bekle Armando diyor. Yemek molası bildir telsizden. Tamam. Eğer yemek telsizi bildirirsen beni durduracakmış diyor. Hemen vereyim buradan. 1A2.
Yemeğimi yeni adamlar. Tamam.
Abi 1A2 yapıyorum. Ve 1A2 kod 7 bildiriyor. Yedik bir de Armando. 1A2 kod 7 bildiriyor. İlk batısı. Yanlış. Ama bize hiçbir şey öğretilmedi. Bu bizi böyle neden buraya kattılar? Sen ver. Öğret bize o zaman doğrusunu. Doğrusu nasıl? Göster bakalım. Evet öğret, o kadar söylüyorsun. Ne fark oldu?
Buna gerek yoktu. Abi saçmalık. Bu tamamen saçmalık efendim. Şef Salvador. Diğerlerinin hatası yüzünden biz sorumlu tutulmamalıyız. Ve bir soru ile bir insan sınanamaz. Polis sınavlarında zaten bize sordular bu soruları. Ve geçtik buraları, alnımızın teriyle geldik. Bizi bir soruyla sınayamazsınız Şef Salvador. Ben işimi seviyorum. Oğlum buna sıkmam yok mu şimdi? Geri alınacaklar var. Saçmalık. Tamamen dediğim gibi. Ben devriyelerde sizin yanınızdaydım ve adamı yakalamanızda büyük rol oynadım. Suda kaçan adamı ben yakalamıştım. Aa, attı. Alır. Abi emota bak ya. Var var var. O zaman seninkini de alsın. Orospu çocuklarına bak. Sen ver. Yarramı. Tövbe estağfurullah. Abi böyle bir yönetim görmedim ben ya. Bunlar var ya bunlar. Bunlar daha 2 dakika önce yönetim oldu bu orospu evlatlılar. İki amcık kardeş tipini siktiğimin ikizleri. Bütün yönetimin içine ettiler, şu an haberleri yok. Ama şef. Lanet escort. Seni. Seni sikeceğim bekle. Ağlamaya başlar. Nerede?
Şahısın omzuna dostça vurur. Han. Üzülme. Değmez. Boş bir yönetim. Tanrı belalarını versin. Çok boş bir yönetim. Evet baylar. Boş kaldık. Ne yapacağız? Ananı sikeyim ya. Abi çok değişik ya. Yemin ederim var ya çok saçma bir şey şu an. Yaşadım. Hı? Son LSPD günlüğü oldu diyebiliriz bunu. Elinde hanım zaten. Üzülme Paul Walker. Aynen. Üzülme Paul Walker. Abi yapacak bir şey yok. Yani aracımın kilidini <laughs> açamıyorum. Göster aracını. Doğru söylüyor ama. Gerçekten de doğru söylüyor. Ağlıyorum vallahi yeter, bıktım diyorum ben oyunu. <laughs> Aga be. Ama gerçekten de büyük oyuncu kaybına yol açar böyle saçma bir yönetim ekli. Evet. Ben ajan oldum ama. Bayar. Aynen biz de durduk yere atıldık ama yapacak bir şey yok. Hangi ocak değil? <laughs> Abi bunlar kaydetmek istiyor. Abi koyayım şunlar LSPD bilmiyorlar. Haklılar, sen de bilmiyorsun ama yani ben de bilmiyorum. Onlar da bilmiyor. Kimse bilmiyor. Herkes zaten buraya silah için geldi diye biliyoruz diye geziyor. Abi ben yemek telsizini nasıl yanlış verdim ya var ya. Yani bunlara sorsa bunlar da bilmez ama yani ben yine iyi verdim yani. Yani iyi denebilirdi, orta. Olabilir yani. Bak bir saat sonra yine nasıl tekrar etti. Aynen öyle, doğru söylüyor yemin ederim. Sevgililer ya, ay sevgili. Orospu ya. Karıyı bıraktılar orada zaten. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu benim numaram 3278. Ararsınız. Hadi. Görüşürüz.